Tarım makinesi filomuza kazandırdığımız yeni nesil tarla pulverizatörü, modern tarımın gücünü Ordu topraklarına taşıyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak hastalık ve zararlılara karşı güçlü bir kalkan olan bu teknolojiyle tarımda yeni bir sayfa açıyoruz. Yüksek kapasiteli ilaçlama makinesi tek seferde on beş metre iş genişliğinde çalışıyor. Üreticimizin üç günde tamamladığı ilaçlama işlemini yalnızca bir saatte gerçekleştiriyor. Bu sayede daha az iş gücü ve daha az zaman harcayarak daha çok verim elde ediyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizden beşli karışım tohum almıştık ve bu arazimize ektik. Şimdi hasadını yaptık. Şu anda mısır tohumu ektik. Böcek ve yabancı ot zarar verdiği için önceden hortumla ilaçlama yapıyorduk. Ve şu anda Büyükşehir Belediye'mizden aldığımız kanatlı makineyle ilaçlama yapıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Toprağın bereketiyle geçinen, alın teriyle geleceğimizi inşa eden üreticimizi destekleyerek geleceğe yatırım yapmaya devam ediyoruz.